Değerli aday öğrencilerimiz, merhaba. Ben Doçent Doktor Muhammet Emin Çam, İstanbul Kent Üniversitesi Eczacılık Fakültesi öğretim üyesiyim. Bugün sizlere toksikoloji anabilim dalımızdan ve toksikoloji anabilim dalında yaptıklarımızdan bahsediyor olacağım. Toksikoloji, toksikan ve logos kelimelerinden türemiş bir bilim dalı olup, toksikan zehir bilimi olarak nitelendirilmektedir. Toksikoloji, fiziksel, biyolojik ve kimyasal ajanların ilaçlar dahil olmak üzere canlı mikroorganizmalar üzerindeki olumsuz etkilerini inceleyen bilim dalıdır. Bir başka deyişle toksikoloji, kimyasal maddelerin zararsızlık sınırlarını belirleyen bilim dalı olarak tanımlanabilir. Toksikologlar ise ilaçlar dahil olmak üzere kimyasal maddelerin advers etkilerinin hücresel, biyokimyasal ve moleküler mekanizmalarını araştırmak, bu etkilerin ortaya çıkma koşullarını belirlemek ve buna bağlı riskleri değerlendirmek üzere eğitim alan bilim insanlarıdır. yirminci yüzyılda endüstriyelleştirme hızla gelişme sonucunda kullanılan kimyasalların sayısı hızla artmıştır. Günümüzde büyük bölümü sentetik olmak üzere yüz bin madde, ilaç, kozmetik, gıda katkısı, pestisit gibi ürünler olarak piyasada bulunmaktadır ve her yıl ortalama bin kadar yeni kimyasal madde kullanıma girmektedir. Sonuç olarak insanlar ve diğer canlılar artan sayıda kimyasala maruz kalmaktadır. Bu bileşiklerin modern yaşamın bir parçası haline gelmeleri nedeniyle onları kullanmaktan vazgeçmek yerine güvenli kullanımlarının öğrenilmesi daha büyük önem taşımaktadır. Bu bakımdan toksikolojinin birbirini tanımlayan iki önemli aktivitesi vardır. Kimyasal maddelerin toksisite verilerini elde etmek, bu verileri kimyasal maddelerin gerek insana gerek çevreye zararlı etkilerini öngörmek üzere kullanmak. beş yıllık eğitiminizin dördüncü yılında farmasötik toksikoloji dersleriniz ve laboratuvarlarınız başlayacak. Farmasötik toksikoloji anabilim dalımız uluslararası yayınlar ve kitaplar çıkaran, alanında saygın öğretim üyeleri ve araştırma görevlileriyle toksikolojinin gerekliliklerini sizlere aktaracaktır. Laboratuvarlarımız ve derslerimiz kapsamında hayvan modellerinde toksite araştırmaları, genetik polimorfizmler, genotoksisite ve sitogenetik yöntemler, biyolojik makromoleküller, ksenobiyotik biyotransformasyonu, ilaç güvenliliği, çevresel klinik biyogöstergeler, çevresel maruziyet, biyokonsantrasyon, biyoakümülasyon, gıda ve doğal maddeler toksikolojisi, mesleki toksikoloji alanlarında araştırılmalar gerçekleştirilmektedir. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.